Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde görevli doktor öğretim üyesi Berkehan Aykanat, çocuklarda dental travmalara dikkat çekerek ilk 60 dakikanın hayati önem taşıdığını ifade etti. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden doktor öğretim üyesi Berkehan Aykanat, okulların açılmasıyla birlikte çocuklarda sıklıkla karşılaşılan dental travmalara ilişkin önemli uyarılarda bulundu. Özellikle kaza ve düşmelere bağlı olarak yaşanan diş kırıkları ve kökünden çıkan dişlerin acil tedavi gerektirdiğini belirten doktor öğretim üyesi Berkehan Aykanat, bu tür vakalarda ilk 60 dakikanın önem taşıdığını vurguladı.
Bizim için en önemli konu dental travmada çocuğun en kısa zamanda altın saatler dediğimiz özellikle ilk 60 dakika bizim için çok önemli. Diş hekimine ulaşması çok önemlidir. Bu durumda genelde veliler ve öğretmenler, özellikle öğretmenler dental travma konusunda bilgi düzeylerinin iyi olması hekime ulaştığı zaman hastanın prognozunu, hastanın uzun vadedeki dişinin sağlıklı kalmasını çok etkileyen bir durum. Bunun için hastanın bir an önce hekime ulaşması bizim için altın standartlardan biridir. Travma acil bir durum olduğu için gerçekleştiği anda genelde veliler ya da öğretmenler, çocuğun etrafında bulunan kişiler bu durumu yönetemeyebiliyorlar. Bu konuda bir ön bilgi düzeyi olması aslında hekimin işini çok kolaylaştırıyor. Eğer bir diş kırıldıysa ya da köküyle birlikte çıkıp herhangi bir şekilde toprağa ya da bir zemine düştüğü zaman bu diş, diş hekimi için çok önemli. Adeta bir altın değerinde. Sürenin yanında kırılan dişin ya da köküyle birlikte yerinden çıkan dişin sağlıklı bir şekilde en kısa zamanda hekime ulaştırılması lazım. Burada da iş velilere ve öğretmenlere düşüyor. Bizim istediğimiz en önemli kısım köke dokunmamak. Eğer bir diş köküyle birlikte ağızdan, çeneden çıktıysa mümkün olduğu şekilde kırığın durumuna göre köke dokunmadan velilerimizden ve öğretmenlerimizden isteğimiz, eğer bir toprakla kirlenmişse hafif bir ılık suyun altında ya da bir çeşme suyunun altında köküne dokunmadan o pisliği bir şekilde köke zarar vermeyecek şekilde kök dişten uzaklaştırıp temiz bir sütün içine, eğer süt bulamıyorlarsa temiz bir suyun içine koyarak en kısa zamanda ilk 60 dakika dediğimiz bu altın saatlerde hekime ulaşması.
Altın saatlerde hekime ulaşmanın önemine değinen doktor öğretim üyesi Aykanat, hasarlı dişin uygun şekilde taşınmasının da tedavi başarısını arttırdığını vurguladı.
Özellikle travmaya sebep olacak spor dalları ve okul döneminin başlamasıyla birlikte bu tür dental travmalarda erken müdahalenin önemine değinen Aykanat, ailelerin ve öğretmenlerin bilinçli davranarak kazalara karşı dikkatli olmaları gerektiğini belirtti.
Pedodontinin uzmanlık alanı bu dental travmanın yönetimiyle ilgili. Eğer bir dişin kökten bir komple çıkması söz konusu değilse biz bu duruma avulsiyon diyoruz. Onun dışında kırıklar genelde ön bölgelerde çok bizim karşımıza çıkıyor. Özellikle yaz dönemlerinde ve sporcu çocuklarda çok sık karşılaştığımız bir durum. Zaten spor yapan çocuklarda özellikle travmaya müsait olan spor dallarında ağız koruyucu çeşitli aparatlar kullanmalarını istiyoruz. Bu tabii ayrı bir konu. Dental travma özelinde konuşacak olursak ön bölge genelde kırık parçayla beraber bizim karşımıza geliyor. Veliler genelde kırık parçayı maalesef travmanın vermiş olduğu o ilk andaki acil durumun yönetimi, daha önce bahsettiğim kısım, çok önemsemeyebiliyorlar. Eğer diş ağızda kırık da olsa, parçalı da olsa bir şekilde dişi ağızda görüyorlarsa hani en iyi ihtimalle çocuğu alıp hekime geliyorlar. Bu tabii ki de istediğimiz bir durum ama kırılan parça bizim için çok önemli. Yani köküyle birlikte çıkan diş genelde bir şekilde veliler önemlidir deyip bulmaya çalışıyorlar. Ama kırılan bir parçaysa, diş köküyle komple çıkmadıysa kırılan parça genelde önemsenmiyor. Diş hekimine ulaşmak daha önemliymiş gibi gelebiliyor velilerimize. Aslında bu doğru değil.